নারী হায় আমি কি করি করি কি তারি করবা দেরি।
Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu akşamda rekabetin zirve yapacağı bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak zemin üzerinde kozlarını paylaşacaklar. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Konyaspor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdük geldi, maç başladı. Torreira, Lang, Torreira. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse ofsayttan kurtulabilirdi.
Melih İbrahimoğlu, Deniz Türüç, Melih İbrahimoğlu. Rakip kalede pozisyona girmek için oyun kuruyorlar.
Torreira bu şuta engel oluyor. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Konyaspor hücumda etkili olma çabasında. İyi bir orta açabilir. Baskıya rağmen topu sakince kalecisine yumuşatıyor. Kaleci isabetli bir top gönderemiyor.
Son derece basit bir hata yaptı. Bakalım toparlayabilecekler mi?
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve gol! Çok güzel bir voley vurdu. Harika bir gole imza attı.
İşte golün tekrarı. Gördüğünüz gibi top önce direğe çarpıyor, sonra da ağlara gidiyor. Kaleci için şanssız an.
Konyaspor'un golü 9 numara Deniz Türüç.
Ve durum 1-0 oluyor. Torreira. Lang. Gabriel Sara. Gabriel Sara bu pasla etkili olabilir. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Etkili bir pas olabilir. İyi bir pas. Şutunu çekebilecek mi? Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Ve topu oyunda tutmayı başardı. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Lang. Şimdi bir şut. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Konyaspor bu topu kaptırdı.
Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Osimhen. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Muleka. Pedrinho. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Bu arada bu ara pası için bayrak kalkıyor. Karar offside.
Düşünce güzeldi aslında, uygulama da güzeldi ama çok az bir farkla ofsayta düştüler.
İsmail Jakobs. Konyaspor topu kazandı. Fiziğini ortaya koyarak topu saklıyor. Faul. Konyaspor serbest vuruş kullanacak. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Torreira. Boe. Galatasaray'dan top kaybı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Konyaspor hücumda baskıyı artırıyor. Ve şansını deniyor. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Ceza sahasının içine gönderdi. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Şimdi beraberlik fırsatı. Gol, gol, gol! Galatasaray skora dengeyi getiriyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Şimdi skorda eşitlik var.
Galatasaray'ın golü 77 numara Noah Lang.
1-1. Pedrinho. Takım arkadaşına yerden pas gönderdi. Fakat top az farkla dışarı çıktı. Taç kullanılacak. Melih İbrahimoğlu. Gabriel Sara. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Hakemin düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Bakalım Galatasaray için kalan süre neler getirecek? Pedrinho şutunu çekebilir. Jackson Muleka ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Topu geriye çekerek verdiği pas çok etkili. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Konyaspor'un golü numara
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride. Top dışarı çıkıyor. Konyaspor taç atışıyla oyunu başlatacak. Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Melih İbrahimoğlu. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar.
Acele etmelerine hiç gerek yok. Sonuçta öndeler.
Havadan pas düşüncesi. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Muhtemel bir kontratak. Gabriel Sara ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor.
İşte golün tekrarı. Gayet güzel bir kontra atak örneği izledik. Savunmanın yerini almasına müsaade etmeden çok etkili bir atak geliştirdiler ve golü attılar.
Ve skor 2-2'ye geliyor.
Galatasaray'ın golü.
Pedrinho. Guilherme Sitya. Melih İbrahimoğlu. Melih İbrahimoğlu. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar.
Lütfen dikkat. Doğu üst tribünde bir cep telefonu bulunmuştur.
Faul kararı. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak.
Sahibinin dışarı gelmesi rica olunur.
Normal sürenin bitmesine son 30 dakika. Pozisyon orta için ideal. Icardi. Boe. Icardi için iyi bir top. İyi bir şut eşitliği bozar. Ve gol! Aradıkları golü bulup öne geçtiler.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Skor 3-2.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Maç tekrar başlıyor. Deniz Türüç. Icardi.
Osimhen golü atacak mı? Farkı ikiye çıkarmak için çok net bir fırsattan faydalanamadı.
Bu golü atsam maçın geri kalanını çok daha rahat geçirebilirlerdi.
Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Pasın gittiği yerde Osimhen. Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Tam zamanında araya girdi ve tehlikeyi engelledi.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Leroy Sané. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar.
Konyaspor için zaman daralıyor. Taraftarlar müthiş bir destek vererek bir gol bulmalarını bekliyorlar.
Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Lang. Osimhen golü atacak mı? Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Güzel golü bir kez daha izleyelim mi? Kale tam arkasında kaldığı için işi pek kolay değildi ama güzel bir dönüş yaptı ve sonrasında topu ağlara göndermeyi başardı.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Pedrinho. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Konyaspor topu kaptırdı. Boe. Icardi. Rakibe topu kaptırmamak için mücadele veriyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Voleyle gole çok yaklaştı.
Çok klas bir gol izleyebilirdik. Az farkla kaçtı.
Konyaspor oyuncu değişikliği yapıyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 93 numara Boey. Giren oyuncu 7 numara Roland Sallai.
Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Farklı şekilde öndeler.
Maç boyunca rakiplerine karşı üstün bir oyun sergilediler ve son bölüme iki farkla önde giriyorlar. Hocalarının oyun planı ve stratejisi çok etkiliydi. Oyuncular da üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Farkı azaltma şansı. Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Önce başarılı bir verkaç yaptıklarını görüyoruz. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Konyaspor'un golü 1 numara Muleka.
Maçta skor 4-3 oldu. Osimhen ve maç bu düdükte sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Bugün iyi bir mücadele verdi ve takımına enerji kattı.
Bugünkü iyi oyunuyla beklentileri karşıladı ve golünü attı. En önemlisi de maçı kazandılar.
Gol, gol, gol! Galatasaray skora dengeyi getiriyor. Şutunu çekebilir. Jackson Muleka. Ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor. Muhtemel bir kontratak. Gabriel Sara. Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor. Icardi için iyi bir top. İyi bir şut eşitliği bozar. Ve gol! Aradıkları golü bulup öne geçtiler.
Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen. Farkı azaltma şansı. Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı.